Akupunktur tedavisi bundan 5000 yıl önce de uygulanmakta idi. Primovasküler sistem dediğimiz şey aslında ışığın aktığı, enerjinin aktığı bir yol. Bu çakra dediğimiz şeyler de bizim bu enerji meridyenlerimizin yoğunlaştığı alanlara verilen addır. Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Bugün YouTube kanalında yeni bir seriye başlamayı planladık. Gelen sorularda çoğu zaman insanların akupunktura çok yabancı olduğunu, bozucu alan kavramının ne demek olduğunu, enerji demek, meridyen demek, çakra ne demek, bunlar hakkında çok fikir sahibi olmadıklarını ve akupunkturu çok dar bir alana, sadece kilo verme ve sigara gibi çok küçük bir alana hapsettiklerini gördüm. Ne nedir, ne işe yarar, biz bunu neden uygularız, nasıl uygularız, tedavi süreci nasıl işler, her hastada aynı sonucu mu verir ya da her hastada aynı noktaları mı kullanırız, bunlar hakkında bir bilgi vermek istedim. Şimdi akupunktur nedir? Buradan bir başlayalım isterseniz. Akupunktur aslında en kadim, en eski tedavi yöntemlerinden bir tanesidir. Buzul Adam Otzi'yi duymuşsunuzdur. Eğer duymadıysanız da buradan hikayesini okuyabilirsiniz. Kendisi yaklaşık 5000 yaşındadır. Milattan önce yaklaşık 2000'li yıllarda yaşamış bir insandır. Peki bizim için niye kıymetli? Çünkü kendisinin vücudunda akupunktur noktalarına yapılmış dövmeler bulunmaktadır. İncelendiğinde kendisinin eklem hastalığı olduğu ve buna bağlı olarak o noktaları, yani eklem ağrılarını rahatlatacak noktalara kulaktan ve vücuttan dövme şeklinde bu işlemlerin yapıldığı görülmekte. Yani bu bize neyi gösteriyor? Akupunktur tedavisi bundan 5000 yıl önce de uygulanmakta idi ve o zaman da hastalar bundan faydalanmakta idi. Bu kadar eskiden geldiğini söyledik. Peki nasıl etki ediyor? Akupunktur dediğimiz şey bizim vücudumuzdaki meridyenler üzerinden etki ediyor. Meridyen dediğimiz şey ne peki? 2010 yılında primovasküler sistem dediğimiz bu yapı gösterildi ve bununla ilgili bir kongrede yapıldı. Primovasküler sistem dediğimiz şey aslında ışığın aktığı, enerjinin aktığı bir yol. Arter, sinir, ven dediğimiz vücutta bir yol var. İşte bunun yanında özel boyalarla gösterilebilen primovasküler sistem dediğimiz bir yol var ve bu yolun içinden de enerji akıyor. Bu enerji herhangi bir yerde tıkanıklığa uğradığında ya da bir yere fazla gittiğinde ya da bir yere eksik gittiğinde bizim vücudumuzda hastalık dediğimiz şeyler ortaya çıkmaya başlıyor. Hastanın nabız bulgusundan, dil bulgusundan rahatsızlanan ve enerjisi düşen meridyenleri saptıyor ve o meridyenlere yönelik işlem yapıyoruz. Aslında akupunktur dediğimiz şeyin özü buradan geliyor. Aslında bu çakra dediğimiz şeyler de bizim bu enerji meridyenlerimizin yoğunlaştığı alanlara verilen addır. Peki bu meridyen ağları birbirinden habersiz midir? Hayır. Bu meridyen ağları nasıl ki kavşaklar yolları birbirine bağlar, bizim meridyenlerimiz de vücudumuzda belli kavşaklarda birbirine bağlanır. İşte akupunktur noktaları ile biz bu kavşaklarda herhangi bir tıkanıklık varsa bu tıkanıklıkları açar, bu yolu açar ve akımın oraya gitmesini sağlarız. Bir yere akım gittiğinde, yani bir yere ışık gittiğinde, bir yere enerji gittiğinde aslında oraya hayat gider. Ben bunu hep şöyle bir metaforla anlatırım. Yani evinize istediğiniz kadar yiyecek alın. Eğer orada o yiyecekleri yapacak birisi yoksa o yiyecekler mutlaka çürür, bir işe yaramaz ve sizin önünüze yemek olarak gelmez. İşte bizim vücudumuzda da istediğiniz kadar vitamin, mineral alın.
İstediğiniz kadar kaliteli beslenin. Eğer bunları enerjiye çevirecek, bunları işleyecek herhangi bir sisteminiz yoksa ya da bu sisteminiz tıkalı ise işte o zaman siz faydalanamazsınız ve ondan sonra doktor doktor dolanırsınız. Yani ne olur? İşte hocam ben yemek yiyorum, vitamin de alıyorum ama benim vitamin mineral eksikliklerim bir türlü toparlanmıyor. Hocam benim ağrım var, kaç tane yere dolandım, bana psikolojik dediler. Bu tahliller bu ağrıyı yapmaz dediler. Hocam tüm tahlillerim normal ama ben bu yorgunluktan bir türlü kurtulamıyorum gibi şikayetlerin aslında altında yatan şey çoğu zaman oraya giden enerjideki eksikliğe bağlıdır. İşte akupunktur bu eksiklikleri toparlar. Vücudun enerjisini dengeler. Aslında akupunktur kısacası dengeleme üzerine kurulan bir tedavi yöntemidir.